Tarım şehri İnegöl'de dünyanın bilinen en şifalı bitkilerinden biri olan ekinezyanın ekimi başladı. İnegöl Belediyesi Tekke Mahallesi'nde deneme ekimi için gönüllü üç çiftçiye otuz bin fide desteği sağladı. yedi bin metrekarelik alanda ekinezya ekimleri yapıldı. Hasadın ise elli gün sonra başlaması hedefleniyor. Belediye Başkanı Alper Taban, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş ve beraberindeki heyetle birlikte ekinezya ekimlerinin devam ettiği tarlaları ziyaret etti. Burada bir açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Ee, bu arayışlar neticesinde de bu güzellikleri efendim burada buluşturmak isteyen çiftçilerimizle e, bir çalışma yaptık. Yeni e, ürün olarak burada ekinezya dikimini e, gerçekleştirmiş oluyoruz. E, Tekke mahallemizde. Burada işte kıymetli muhtarımızın ve çiftçilerimizin